Antik Yunan'ın en görkemli yapılarından Partenon'un hikayesini biliyor musunuz? Atina Akropolü'nün tepesinde yükselen bu muhteşem tapınak asırlar boyunca farklı kültürlere ev sahipliği yaptı. Osmanlı döneminde ilginç bir dönüşüm yaşayarak cephanelik olarak kullanıldı. Ancak 1687'de yaşanan talihsiz bir patlama sonucu büyük hasar gördü. Fakat Partenon'un kaderi sadece bu olayla şekillenmedi. 19. yüzyılın başlarında İngiliz diplomat Lord Elgin tapınağın en değerli mermer parçalarını söktürüp İngiltere'ye götürdü. Bugün British Museum'da sergilenen bu eserler Elgin mermerleri olarak biliniyor. Günümüzde hala süren büyük bir tartışmanın merkezinde yer alan bu kültürel miras, Yunanistan ve İngiltere arasında diplomatik görüşmelere konu oluyor. Peki sizce bu değerli eserler asıl vatanına geri dönmeli mi? Bu ve benzeri tarihi hikayeleri dinlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın.